Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere harika bir kurabiye tarifim var. Bu tarifle gerçekten pastane açabilirsiniz. Müdavimi olacak insan çoktur. Harika oldu. Yiyen herkes çok beğendi. Doyduk ama yiyoruz diye çerez gibi yenebilecek lezzetli bir kurabiye mutlaka deneyin. Tereyağı kullanacağız. 2 yemek kaşığı oda ısısına gelmiş, güzelce yumuşamış tereyağını karıştırma kabımıza alıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. 1 çay bardağı pudra şekeri, 2 çay bardağı da nişasta ekledim. Nişasta türü fark etmez. Dilediğiniz nişastayı kullanabilirsiniz. Toplamda 200 gram kadar nişasta kullandım. Un dışındaki bütün malzemelerimiz bu kadar. Yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğuracağım. Oda ısısına gelmiş tereyağı olması çok önemli. Eğer kalın bir tereyağı koyarsanız un miktarını güzel ayarlayamazsınız. Ve oda ısısına gelmiş bir tereyağı eklediğinizde daha fazla kullanmış olursunuz. Yani yumuşak yapıda olduğu için yaklaşık bir 100-125 gram kadar tereyağı koyarsınız ama sert bir tereyağı koymaya çalışırsanız 75 gram kadar ancak kaba konur. Yani o yüzden çok etkili. Kurabiye kıvamını ayarlamanızda da çok etkili. O yüzden mutlaka oda ısısına gelsin tereyağınız. Evet, ele yapışmayan yumuşak bir standart kurabiye hamuru yaptım. Tereyağı ile yaptım ve tabii ki dilerseniz margarin ile de yapabilirsiniz bu tarifi ama tereyağı ile inanın çok daha lezzetli ve çok daha sağlıklı oluyor. Standart bu yıldız uçlu kurabiye sıkma aparatı var. Ben onunla sıktım bir tepsi dolusu. Bu aparatı pazarlarda vesaire mutfak eşyası satan bütün her yerde bulabilirsiniz. Bilindik bir aparat zaten. Bir tepsiyi bu şekilde yaptım. Kalan hamuru da küçük kare borcamda mantar kurabiye şeklinde yaptım. Bu şekilde bütün tepsi dolana kadar sıktım. O kadar lezzetli oluyor ki size o videonun sonunda da tekrar göstereceğim onun o kıvamını. Hem çok lezzetliydi hem de ağıza alır almaz dağılan türde bir kurabiyeydi. İnanın pastanelerde bu kadar lezzetli bir kurabiye bulamazsınız. Şimdi bir tepsiyi bu şekilde doldurdum. Kalanını da söylemiş olduğum gibi ilk başta elimle şöyle yuvarlayıp borcama alıyorum.
Ardından kakaoyu küçük bir kaba koydum. Herhangi bir şişenin kapağı ile önce kakaoya batırın kapağı, ardından da kurabiyelere batırın. Bu şekilde mantar kurabiye şeklini verelim. Daha farklı şekiller de verebilirsiniz istediğiniz gibi. Hamur çok güzel bir hamur. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. 180 derecede fırınımı ısıttım. Öncelikle büyük tepsimi pişireceğim. Hafif pembeleşene kadar fırında tutup çıkartacağım. Evet, bakın çok güzel bir şekilde piştiler. Ben üzerine çikolata ile süslemeyi yeğledim. Çikolata olmasa da olur ama inanın çok yakıştı. Sade bir şekilde de ikram edebilirsiniz. Benim gibi üzerini süsleyebilirsiniz veya sadece ucunu çikolataya batırabilirsiniz. Çok değil, bir 40-50 gram kadar çikolata olsa yeterli gelecektir. Benmari usulü erittim. Başka içine herhangi bir şey koymadım. Herhangi bir buzdolabı poşetinin içerisine eritmiş olduğunuz çikolatayı koyup sıkabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalımın büyümesinde bana yardımcı olmak istiyorsanız eğer yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğenmeyi de unutmayın lütfen ve tabii ki abone değilseniz ve ilk kez bu videomu izliyorsanız abone olmayı da unutmayın. Paylaştığım yeni bildirimler size tarifler bildirim olarak gelecektir. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz bu arada. Evet, bu şekilde çikolatamı sıktım.
Bakar mısınız?
Şimdi görüntü netleşsin.
Harika görünüyor.
Bakın harika görünüyor.
Netleşsin görüntü. Evet, çok güzel. Hafif pembeleşene kadar pişirdim.
Şöyle hemen elimle bakın ikiye ayırdım.
Hemen görmüş olduğunuz gibi dağılan, böyle hemen ağızda dağılan, kıyır kıyır,
Ağızda da bu şekilde dağılıyor hemen. Kıyır kıyır muhteşem bir kurabiye, tereyağlı.
yemesi oldukça keyifli bir kurabiye oldu. Hem görüntüsü şık.
Bu şekilde tepsime dizdim.
Bunları tepsiye aldıktan sonra mantar kurabiyelerimle de size göstereceğim.
Şimdi mantar kurabiyelerim de çıkacak. Doyduk ama kurabiye çok güzel olmuş dedi bütün arkadaşlarım.
Evet, mantar kurabiyelerim de hafif pembeleşene kadar pişirdim.
Şimdiden yapıp yiyecek olanlara afiyet şifa olsun. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımın büyümesinde bana destek olmak istiyorsanız güzel bir buzdolabı kabına koyup topperlarınız varsa buzluğa kaldırabilirsiniz.
Bu şekilde yapıp yorum yapmayı, videomu beğenmeyi ve tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.
Misafiriniz geldiğinde veya dilediğiniz bir zaman çay saati servislerinde çıkartıp kullanabilirsiniz. Şimdiden yapıp yiyecek olanlara afiyet şifa olsun. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.